Topu ilk sana atayım. İstiyorsan Mitrovic'i sen mi değerlendirirsin? Ben biraz koçumu anlatayım, sonra mı değerlendirmek istiyorsun? Sen yap tercihini.
Yani koçu yani çok detaylı analiz yapmaya gerek yok. Bu maç özelinde şöyle bir şey yaptı. 9-10 kişiyle oynadı. Topu 3 oyuncu da paylaştırdı. Dördüncü bir oyuncuya daha verdi. Pivotlu bir oyun oynattı. Hocanın arayışları devam eder büyük ihtimalle ama Monaco'da onun öncesinde de Avrupa'da Euro Cup'ta değerli bir hocaydı. Yani geçen sene Mike James yemeseydi Monaco'da hala devam ederdi büyük ihtimalle ama işte Mike James istemedi hocayı. Orada bir tercih yaptı. Oyuncuyu seçtiler. Obradoviç de bir ara gitti geldi bu arada Monaco'da olacak mı olmayacak mı derken. Mitrovic bence Galatasaray yapısına uygun bir hoca. Seneye de benim anladığım kadarıyla Şampiyonlar Ligi veya anladığım kadarıyla Euro Cup istiyor herhalde Galatasaray. Euro Cup'ta olabilir.
Sanırım Şampiyonlar Ligi'nde devam edecekler gibi duruyor.
Öyle mi?
Evet.
Hoca dengeli bir oyun oynattı. Rebound aldıktan sonra hızlı gitmesini istedi takımın. Sert savunmayı öncelikli gösteriyor. Topu paylaştırıyor. Ve ben şöyle bir şey söyleyeyim. Galatasaray 10 sayının üstüne 4 oyuncu maçlarda o skora ulaşırsa Galatasaray her maçını kazanabilir önümüzdeki dönemde. Bunu da sağlamaya çalışıyor. Topu bir kişiye iki kişiye yıkmıyor. Herkese paylaştırmaya çalışıyor. Kadroyu biraz da tanımaya çalıştı. Sedat Karagülle'yi bile bugün sahaya attı ki bence önemli bir şeydi. Eray Öncü'yü oynatması şu demek. Maçın sonuna en iyi oyuncusuyla, en iyi oyuncu 5'iyle sahada kalmaya çalışıyor. Çok böyle övmek istemiyorum ama ben genel anlamda Mitrovic Hoca'nın transferinden çok olumluyum. Galatasaray'da bu sezon özelinde olmasa bile önümüzdeki sezon çok özel katkılarının olacağını düşünüyorum.
Mehmet Kerem İlhan demiş ki hoca değişti. Doğru, boşta olan iyi koçlardandı. Şimdi muhtemelen Galatasaray izleyicimiz bizim Euroleague yayınlarımızı izlemiyordur ama biz geçen sene Özgür Barış Güney'le, Barış abiyle birlikte Mitrovic'i beğendiğimizi söylüyorduk. Aralık ayında ayrılana kadar. Özgür abinin dediği doğru. Mike James yedi geçen sezonun başında. Yani orada bir özellikle İstanbul'daki Efes maçında bir tartışma yaşadılar ve sonunda İsmail Şenol'un da bir yorumu üzerinde demişti ki Mitrovic mi gidecek, Mike James'i muhtemelen hoca bugün fişini çekti bir yorum yapmıştı. Devamında kovulmuştu. Monaco'da Euro Cup şampiyonlukları var. Fransa Ligi'nde önce Asvel 2 sene, devamında Monaco, yılın koçlukları var, şampiyonlukları var. Ve yaşı sıçrama yapma yaşı. Şimdi Mitrovic'in şöyle bir artısı var. Bir ayağı Euroleague'de olan bir koç. Yani Euroleague'e adım atmış, oyuncu lobisine takılıp geri gitmiş. Yani tekrar Euroleague'e gitme şansı var. Mantık açısından düşünüldüğünde doğru bir koç. Ama şurada bir sıkıntı var. Ekrem Memnun, Andreas Pistiolis, Zvezdan Mitrovic. Yani Turgay Zeytingöz iyi bir basketbol adamı ama Galatasaray'da iyi bir basketbol aklı yok. Yani birbirinden 5 benzemez 3 tipleme koçla ben şunu görüyorum. Bu şu an Mitrovic konuşmuyorum. Bizim bir oyun yapımız, tarzımız şöyle. Böyle bir basketbol anlayışımız var. Şu tarz koçlarla çalışacağız. Devamlılık budur ve buna göre koçlar bulacağız değil.
Piyasaya göre hareket var Galatasaray'da anladığım kadarıyla. Çünkü yine Banvit dolaylarında ki hadi Mitrovic'i iyisiniz, Bandırma'da hiç tatil falan da yapmadı muhtemelen. Yani enteresandır, Bandırma'da <laughs> yolu geçmeyen ender isimlerden birisi Galatasaray'da. Galatasaray iyi bir koç geldi. Sıçrama yapması veya sıçrama yapmak isteyen iyi bir koç geldi Galatasaray'a, onu söyleyelim. Ama bu koçun gelmesi demek şudur. Galatasaray'ın seneki maaş ve total bütçesinin 3,5-4 bantlarına doğru çıkacağını gösterir bu. Yani sezon başında 2,5 milyon euro ile Zvezdan Mitrovic ve onun menajer şirketi ve koçun kafa yapısı bunu kabul etmeyecektir. Koç bugün okuyana, Monaco'yu seyredene, Asvel'i izleyenlere güzel güzel şeyler sundu. Bak Muhaymin yazıyorsunuz vesaire. Muhaymin'le Göksen'in bugün yer yer yan yana kaldı. Biraz koçu tanıtmaya gireceksek. Itoudis 2-2-1 düzen oynatır. 2 guard, 2 forvet, 1 center. Chus Mateo 1 guard, 3 forvet, 1 center. Ergin Ataman 3 kısa, 2 forvet veya 2 center tarzı, yani 4.5 Singleton tarzı oyunları vardır. Basketbolda bu anlayış 10 yıldır yaygınlaşmıştır. Mitrovic'in çok sıklıkla kullandığı 1-2-2 düzeni vardır. Yani bir tane skorer fuleli combo guardımsı bir oyuncu, iki tane delici atlet Ouattara, Alpha Diallo, yani şöyle Mike James, Alpha Diallo, Ouattara, Dante Hall, Motiejunas. Bununla çok kullandı. Will Thomas, Dante Hall 4-5'i gibi. O yüzden ben olsam, Galatasaray yetkililerinde olsam, koçun ve bu sene Metropolitan'da da çok iyi sezon geçirmiş İbrahim Fall oyuncusu var. Monaco Euro Cup şampiyonluğu geçen seneki kadrosu olan ama bu sene 4 milyon euro bandına çıkacağını düşündüğüm için söylüyorum oyuncu. Çünkü Metropolitan'da çok iyi bir sezon geçirdi. Koçun oyuncusu o. Şimdi koç çünkü sisteminde bir tane iyi uzun ister. Ve iyi anlaştı. Galatasaray'ın getireceği bir oyuncu. Bence onu getirsin. Chat'te Rob Gray var. Rob Gray zaten koçla birlikte Euro Cup MVP seçilip şampiyonluktaki oyuncudan birisi. Galatasaray'ın Mitrovic'i getirdiyse risk almayacaksın artık. Artık bitti abi. Sen Avrupa'daki rüştünü ispat etmiş, dengeli ama savunma setleri fazlasıyla olan, hücumda kısa yaratıcılık katan ama en önemli özelliği atletizmde seven bir koç getirdin. Galatasaray'ın bu sezonki en büyük problemi, açın kadrosuna bakın, atlet oyuncusu yok Galatasaray'ın. Dylan Ennis dışında Floyd gitti. Sezon başındaki bir Floyd'u sayabilirsin. Dylan Ennis dışında Galatasaray'ın atlet oyuncusu yok. Biraz Muhaymin diyebilirsin. Biraz da Dylan Ennis diyebiliyorsun.
Sedat Ali Karagül de çok atlet aslında.
Yani inşallah <laughs> yani Galatasaray kadro yapılanmasında Mitrovic'e göre hareket etmen lazım ve artık risksiz gitmesi lazım Galatasaray'ın. Çünkü bir ayağını Euroleague'e koymuş, yarı saha basketbolunda kendisini kanıtlamış, yarı saha basketbolunda iyi bir koçtur Mitrovic. Geçiş oyunlarında yani temponun yükseldiği yerde tamamen garda ritmi bırakan ve gardıyla oynayan bir koçtan bahsediyoruz. Geçen sene Monaco'da kötü değildi Mitrovic. Sıkıntısı şu, Dwayne Bacon'dan dolayı gitti. 29 Ekim'de geçen sene Dwayne Bacon'ı Monaco transfer etti.
Ve Mitrovic şunu yaptı. Mike James'i biraz yana aldı. Dwayne Bacon'ı merkeze oturdu. Mike James tabii orada kabarmaya başladı. Oradan sonra yedi zaten. Sasha Obradovic geldiğinde de Mike James'in geri direksiyonu verdi. Bacon onun yanına lider olarak verdi ve kadroyu ikiye böldü. Şimdi burada senin yapacağın iş koçun istediği kısayı vermek. Riske girme abi. Koçun iki tane oyuncusu vardı. Şu an Jerusalem'le birlikte finale çıkan Carrington koçla birlikte uçmuştu. Basketbol Şampiyonlar Ligi'nde finale çıktı Carrington. Son maçlarda çok iyi oynadı yarı final maçında Tenerife'ye karşı. Bir de Rob Gray. Hiç girme riske. Galatasaray'ın bir sezon daha riske girecek zaman vakti yok çünkü. Bir tanesini getir hemen. O skorer oyuncusunu ver yanına. Bak Muhaymin Göksen'in sana bir şey anlatıyor koç orada. Atlet oyuncusunu bul koçun. Yabancı. Ama bu iki atletin de çok önemli bir özelliği var. Yakala gönder yani catch and shoot şutların isabet oranı yüksek olmak zorunda. Alpha Diallo'da, Ouattara'da catch and shoot'larda iyi bir oyuncu. Yani tamamlayabiliyorlar. Evet, atlet ve uzunu tamamlıyorlar ama bunlar da iyi. İbrahim Fall koçun çok sevdiği, kullandığı bir oyuncu ama Motiejunas'ı da etkili kullandı geçen sene. Ama Donta Hall geçen sene kariyer sezonlarından birisini Mitrovic Monaco'daki 2-3 aylık bandında yaşadı. Sonrasında biraz daha düşüşteydi. Bunları da öngörmek lazım. Akıllıya davranırsa Galatasaray bence kendi rüştünü ispat etmiş, riske girmeyen iyi bir koç getirdiğini düşünüyorum. Benim anlatacak bu kadar abi. Biraz ekleme yaparım. Senin de benim söylediklerimin üstüne eklemenle birlikte çeşitlendiririz.
Yani zaman gösterecek. Yani bu sene için hocaya çok bir şey istemek yanlış olur. Ama playoff'lara 7'den girip bir Fenerbahçe serisi olursa orada görmek lazım. Ama dediğin gibi Fransa basketbolunu çok uzun süreler hoca ikamet ettiği için söylüyorum. Kesinlikle Fransa basketboluna kısanın atlet olduğu, uzunun atlet olduğu bir takım isterler. Yani bir takım kurmak ister ki bence bu saatten sonra da öyle bir takım kurarlar diye düşünün.
Türkiye'de tutar.
Kesinlikle tutar.
Türkiye'de tutar.
Kesinlikle tutar. Hele bir de atlet olup biraz da topu yön veren oyuncun yakalarlarsa kısada ciddi fark yaratır Galatasaray. Yani bu sezon şunu gördük aslında ligde. Efes'te Fenerbahçe istenilen düzeyde gitmediği için başkalarının iştahı kabardı. Bunun örneği Telekom'da gördük.
Evet.
Yani Telekom kısaları muazzam atlet yani Grant ve Tony Taylor. Üstüne bir de Erkan Yılmaz geldi. Fark yarattı. O tabii biraz felsefe ve sistemle alakalı. Mitrovic Hoca'ya da bu imkanı tanırlar diye düşünüyorum.
3 tane oyuncu. İkisiyle çalıştı. Bir tanesi de onun sistemine çok uygun. Alsın diye söylüyorum. Afaki konuşuyorum. Hani basketbol liginde, bu yerel liglerde bütçe biraz daha geri plandadır. Yerlileri nasıl kurguladığın ve yabancılarda sistemin uygun oyuncuyu ne kadar tutturabildiğinde doğru orantılı ilerler bu. Rob Gray, Vito'la Brown Ve İbrahim Fayafol. Fayafol'dan çok iyi verim aldı. Bu sene Metropolitan'da Fransa'da uçtu. Avrupa'da uçtu. Getirmek biraz zor olur ama koçun çok sevdiği bir oyuncu. Bizzat bildiğim için söylüyorum. Rob Gray de zaten Eurocup MVP'liği. Vitolo Brown da atletik 3.5-4 numara. 3'te de kullanıyorsun, 4'te de kullanıyorsun. Karşıyaka tutacaktır bence muhtemelen. Tutması da gerektiğini düşünüyorum ama bak mesela bu 3 oyuncu Mitrovic'in oyununu tamamlayan, tanımlayan bir oyuncu. Ama yeter mi? Yetmez. Hiçbir zaman da yetmeyecek. Çünkü yanındaki yerlilerinle de buna benzer kuruyor olman lazım. Galatasaray eğer Mitrovic'le Şampiyonlar Ligi dedikodusu olduğu için söylüyorum. Şampiyonlar Ligi finali 4 milyon euro total maaşta alınır. Hapoel, Telekom, Tenerife, Malaga. Kimse 5'in üstünde değil orada. Ha, 2,5, 2'nin de aşağısında değiller ama 3,5-4 bandındalar. Sen bir kere Yiğit'i bir daha kaçırmayacaksın. Bahçeşehir'den Yiğit'i getirip öz evladın gibi oynatacaksın. Bak ikisi de Galatasaray diye diyorum. Yiğit ve Erkan. Sana çok şeye mal oldu. Egehan Arna'yla şimdiden anlaşacaksın. Sistemine uygun bir oyuncu. Çünkü uzun uzun forvetle oynamayı seviyor. 2 ve 3'lerde Mitrovic. Hemen anlaşacaksın. Egehan da artık maaşını indirim yapacak. Böyle 6 milyon TL'ler falan bitti yani. Bir kere yaptın o transferi. Oynatamadılar. Sen de oynamadın. Sen tekrardan maaş skalanı düşüreceksin. Galatasaray'ın bir tane yerli 5 numara bulması lazım. Yani çünkü Sadık'ın gideceği dedikodusu üzerine konuşuyorum. Calero da eğer Seferopoulos Efes'e giderse tercih edilebilir rotasyonuna. Bir tane iyi bir 5 numara. Yani Galatasaray'ın Mitrovic'i getirdiyse Pistolis'teki hatalar yapılmayacak. Yoksa seneye de Sarper yazmış. Manisa'da bir fotoğrafa bakar Özgür Yüksel. <laughs> 6. hafta çektireceği bir fotoğrafa bakar. Yani koçtan bağımsız çünkü artık yani sistem uygun değil. Sen koçuna uygun bir sistem bul ve burada bir denetim mekanizması olsun. Mitrovic sana bir oyuncu getirecek. Artık yönetici kim olacaksa. Evet alalım değil abi. Sen onu al. Bir tane oyuncuya yılda aylık verdiğin maaşa 15 bin dolar, 20 bin doları bir sene bir scout'a verirsin. Türkiye'deki kurla. Ona sun, raporlasın, bir puanlasın. En azından elinde bir şey olsun. Değil mi? Yani koç bunu önerdi. Artık bir oyuncu alırım koçun böyle scout'un düşük verdi ama ikinci oyuncuyu almam. Bir de aynı hataya düşmem de. Yani her önerdiklerine gelme mesela. Yani o menajerin kıskacına girme. Galatasaray'ın seneyesi çok önemli. Çünkü bir sene daha başarısızlık taraftarı çok uzaklaştırır. Bir de futbolda şampiyonluk gelecek muhtemelen. Öyle gözüküyor. Bizim ülkede futboldur önde giden. Basketbolu çok az kişi bakar.
Kesinlikle öyle.
Muhaymin kalır mı diye bir soru var. Mehmet Kerem'in sorduğu. Kalmalı mı Özgür abi? Peki. Bugün koçun da kullandığını düşünürsek.
Yani rotasyonda ya şimdi Muayyim'i çok eleştiriyor herkes de Muayyim belli özellikleri olan bir oyuncu. Yani şimdi Muayyim ana rol oyuncusu olmadığı için, rol oyuncusu olduğu için ne beklediğine bağlı. Bence kalabilir. Yani takım kurgusunda Muayyim'den daha ucuza daha iyisini bulma şansın var mı? Yok. Yani Muayyim atletizm özellikleri olan, Önemli bir oyuncu. Kısaya baskı yapabilen bir oyuncu. <clears throat> Ama tutup da bir uçak değil. Çok aman aman böyle uçan kaçan bir oyuncu değil. Ama sen oyuncudan ne istersen onu alabileceğin oyunculardan bir tanesi. Bence kalabilir bu arada. Yani kalmıyorsa da Manisa alsın. <laughs>
<laughs> Manisa zor. Gerçi Manisa'dan ben seneye bir atak bekliyorum da ben tutabileceğini, çünkü muhtemelen yabancı iyi para harcayıp yerlerde de bir iki ya bu sene Karşıyaka'nın yaptığı taktiği yapabilir Galatasaray seneye. 5 tane yabancıya güzel para harcayıp 2 tane de yerliye iyi para harcayıp geri kalan üçlüyü de biraz daha ortalama seviyeye geçebilirler diye bir tahminim var. Göreceğiz. Hüseyin Bey, yani 4 milyon bütçeli takım Avrupa'da çok şey demektir. Sizin bugün Euro Cup'ta şampiyon olarak gördüğünüz Gran Canaria'nın bütçesi bu bantlarda. Şampiyonlar Ligi'ne gittiğinizdeki takımların bütçeleri bunun altında. Euro Lig'de eğer maaş skala kuralı olmasa dengesi, yani minimum şu kadar bütçeye çıkman gerekiyor dengesi olmasa çoğu takım buraya düşer. Çünkü basketbol kar etmekte zorlandığın bir spor dalı yaygınlık ve pazarlama açısından. 4 milyonluk bir takımı, 4 milyon dolar veya euroluk bir takımı 0'a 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 0 getirmek daha kolay bir iş. O yüzden 4 milyon dediğiniz takım Mitrovic Euro Cup şampiyon olurken Monaco'yla bu paraya şampiyon oldu. O yüzden onu da söylemem gerekiyor. Basketbolun gerçeklerinden ayrılmamak lazım değerlendirme yaparken. Velhasılı hoşuma giden bir koç transferi yaptı Galatasaray. Mitrovic'in defektini söyleyeyim, eksisini söyleyeyim. Onu söylemeyi unuttuk. Yani Karadağ, Sırp o bölgenin insanı olduğu için Galatasaray'da sanırım uzun zamandır çalışmıyor bir koçla. Taraftar anlayacak. Çok inatçılar. Bakın maç içerisinde çok kitlenecek bazı pozisyonlarda. Pistolis'te şikayet ettiğiniz o inat ki ben de ediyorum yayınlarda şeyi. Mitrovic'te de var. Saha içerisinde çözümü çok geç arayacak. Önce sistemini oturtacak. Çünkü sistemle var olan bir koç, sistemini uygulayan bir koç. Yerli bir koçlara benzetecek olursam Selçuk Ernak'ın hücumdaki setlerde kısalara daha akışkan olan bir koç olarak düşünebilirsiniz. Selçuk Ernak vari bir koç olarak düşünebilirsiniz Mitrovic'i de yabancı anlamda ama oyun yapısına çok kitlenen bir koç Mitrovic. Buradaki kısası oyunu hep çözdü. Hep kısaları Mitrovic kitlendiğinde kısası ona oyunu getirdi. Geçen sene Paris Lee ve Mike James o sene başında. Euro Cup döneminde işte Carrington'la, hatta yer yer biraz Dibos'u sayabilirsin ama Rob Gray, bunlar çözdü oyunu hep sıkıştığı yerlerde Mitrovic'i. İyi bir kısası olursa sorun yaşamaz ama iyi bir kısa gelmezse oyununa uygun o maç içi tıkandığı yerlerde saç baş yoldurabilir ama ligimizin üstünde bir koç getirdi de aşikar. Onu da belirteyim.
Ben de aynı fikirdeyim.
Yani çok çekmek zor olacak ama olur ama Babacar olur benzer tipte oyuncular.
Babacar Toure olmaz mı?
Babacar Toure'nin sıkıntısı şu. Benim bir pivotta görmediğim ilk bir şey. Abi eli vücuduna göre küçük olan, yani avuç içi parmaklarına göre daha büyük bir oyuncu ve top tutmakta o yüzden tutamaması nedeni o.
Çok top kaybediyor ya.
Bilmiyorum. Ama Fransa Ligi'nden transfer yapılabilir. Bir de Galatasaray için kapatırken biraz uzun konuştuk bugün Galatasaray ama gündem olduğu için. Bizim ligimizde Euroleague'de tutunamayıp ertesi sene bizim ligimize gelen Şampiyonlar veya Euro Cup'a düşen oyuncu verim veriyor. Jerian Grant en son en yakın taze örnek. Milano'da hiç olmadı.
Çünkü oyun sistemin üstüne isteyen bir oyuncu Jerian Grant. Milano'da sistemin parçasıydı. Galatasaray eğer transferde yapacaksa şöyle Asvel'in mesela Makundu'yla devam edecek mi Fransızlar? Düşecek mi Euroleague'den Makundu? Çünkü genç potansiyel oyuncu değerlendirir. Mesela düşecekse hemen çeksin Galatasaray. Hem genç hem potansiyel. Mesela bu tarz transferler yapsa tutuyor. 4 milyona da seni yukarı çekecek seviyedeki oyuncular bunlar. Ben seneye Galatasaray'ın iyi olmasını istiyorum. Umarım iyi bir sezon, iyi bir yaz dönemi geçirirler. Biz de yazın bol bol analiz videoları, transfer yayınları konuşacağız.